Devam ediyoruz. Rihanna'dan hayranlarına müjdeli bir haber geldi. Rihanna yeni albümünü internetten üstelik de ücretsiz olarak paylaştı. Ancak sınırlı bir süre için.
Barbadoslu şarkıcı Rihanna'dan hayranlarını sevindiren haber geldi. Rihanna, Anti isimli yeni müzik albümünü sevenleriyle ücretsiz olarak paylaştı. Fakat yalnızca sınırlı bir süre için. Rihanna, Drake'le düet yaptığı Work adlı şarkıyı bir gün önce single olarak yayınlamıştı. İş, albümü müzik yayın platformu Tidal'a koymaya gelince bir aksilik yaşandı. Albüm şarkılarının tam versiyonu platformda yayınlandı. Bunun üzerine de platform, albümü bir hafta ücretsiz yayınlamaya karar verdi. Bir sürpriz de Barbadoslu şarkıcıdan geldi. Rihanna, Twitter hesabı üzerinden hayranlarını bu platforma yönlendirdi. Albüm bu bağlantıdan kod ve e-posta adresi yazılarak ücretsiz indirilebiliyor. Yalnız hayranlarının acele etmesinde fayda var. Bu kodun süresi sınırlı.